Bu Tayyip ve avanesi artık iyice pusulayı şaşırdı yolun sonuna yaklaştıkça ya. Suç duyurularından da bize dava açmaya başladı. Ya Bilderbergçi Fehmi Koru'yu 17 Aralık'ta Abdullah Gül'le beraber çağırıp Pensilvanya'ya gönderiyor ya. Git diyor adam, ben gitmem diyor, ikna ediyorlar zorla, sen gidersin yaparsın bu işi diye. Git diyor ya, bu bak ne güzel, birlikte TC'nin canına okuyorduk. Nereden çıktı şimdi bu dosyalar, tapeler vesaireler? Ne istiyorlar bizden? Git aramızı bul diyor. Yeniden eskiden olduğu gibi TC'nin işini bitirelim ortaklaşa diyor. Fehmi Koru gidiyor. Pensilvanyalı İblis'le görüşüyor. O da diyor ki ya bizim dershanelerimizin önünü açsın. Medyasında bize olan saldırıyı durdursun. Ancak ondan sonra biz eskiden olduğu gibi TC'yi tarumar etmeye, işbirliği yapmaya onunla varız diyor. Fehmi Koru getiriyor bu mesajı, buna veriyor. Yani biz bunu savcılara söylediğimiz için ya bakın siyasi ayak arıyorsunuz. Bal kabağı gibi siyasi ayak meydanda işte ya. Şunu bir araştırın dedik. Vay sen reisimize nasıl suç isnadında bulunursun diye bize davalar açtırıyor ya. Yine Bülent Arınç. Aile boyu kaşar FETÖ'cü biliyorsunuz. Eşi, damadı bilmem nesi. O diyor ki eşimle beraber Pensilvanya'ya bu Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi ziyarete gidiyorum. İzin verir misiniz diyor. Çok iyi olur diyor. Gidin. Bizim de selamlarımızı iletin diyor. Bakın aynen bir emirleri, tavsiyeleri olur mu? Olursa getirin bana bildirin, biz aynen uygulayalım diyor. Farkında olmadan yaptığımız yanlışlar varsa onları da düzeltelim diyor. Tayyip bunu Bülent Arınç videoda anlatıyor ya, internet ortamında dolaşıyor bu video. Yani adam herkesi FETÖ'cülükle suçluyor. Ya FETÖ'nün siyasi ayağı sensin ya. Merkez üssü kaçak saray FETÖ'nün ya.
Sözcü yazarlarla varasıya FETÖ'cülükten yargılatıyor, mahkum ettiriyor. Kendisi FETÖ'cü değil. Yersen papaz eriği. Adam herkesi eşek yerine koyuyor ya. Diplomasızlığımı yedirdim diyor. 17-25 Aralık tapelerinde, ayakkabı kutularında para sayma makinelerini yedirdim. Elbise askılarında doldurulan paraları yedirdim. Kısıklı'daki villadaki 24 saatte boşaltılamayan milyon dolarları, avroları yedirdim. FETÖ'cü olmadığımı da yediririm bu koyunlara diyor. Herkes yiyebilir. Ama yok. Biz Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin, Binbaşı Nazım Beylerin, Albay Reşatların ve 3 milyon Kuvayi Milliye şehidinin namusunu, onurunu ve sorumluluğunu taşıyoruz. Bizi hiç kimse ahmak yerine, saf yerine koyamaz. Eninde sonunda Tayyip ve kaçak saray havalesi buralara gelecek. İşledikleri bin bir suçun, FETÖ'cülük dahil, vatan satıcılık dahil hesabını bugünkü TCK yasaları kapsamında verecek. Bunu sizler, yoldaşlarım ve memur yeğenlerim tanık olacaksınız buna. %100 tanık olacaksınız. Halkız, haklıyız, geleceğiz.